Evet dostlar, şu anda Gaziantep Havalimanı'ndayız. 6.50 uçağıyla İstanbul'a, İstanbul'dan Fethiye'ye uçacağız. Niye gidiyoruz abi Fethiye'ye?
Fethiye'ye niye gidiyoruz? Yine vosvos.
<laughs> Evet, yine vosvos almaya gidiyoruz. Dostlar İstanbul'dayız şimdi. Uçağımız bir saat rötar yaptı. Antep'teki uçak. Şimdi Dalaman'a giden uçağı bekleyeceğiz. Evet.
Dalaman'a mı indik?
Dalaman'a geldik. Şimdi bir araçla Fethiye'ye gideceğiz. Orada vosvos bizi bekliyor. Bakalım araç nasıl çıkacak arkadaşlar. Ufak bir video çekeyim. Yeni arabamızın, arkadaşımı aldım, Ahmet Bey aldığım arabanın. Daha sonra yolda, bu yolla o arabayla Antep'e kadar geleceğiz.
Yeni değişmiş ya.
Neyi? Yağ mı?
Ya yeni değişmiş.
Sercan kardeşim de kontrol ediyor. Bu da Fethiyeli abimiz. Arabanın sahibinin babası. Benim bir YouTube kanalım vardı abi, ona videolar atıyorum, biliyor musun?
Evet.
Arabanın koltukları falan güzel. Evet, böyle. Ortak.
İyi.
İç kılıfında bir sanki bir küçük sol kapının. İşte şu anda Fethiye'deyiz. Onur kardeşim, değerli annesi ve babasıyla tanıştık. Şu anda noterdeyiz. Devri alacağız. Ondan sonra Gaziantep'e doğru yola çıkacağız. Evet, şu anda bir sıkıntımız var. Kapılar açılmıyor arkadaşlar.
Araba gitmek istemiyor.
Araba gitmek istemiyor. Halim inanılmaz. Yani arabanın üzerindeyim. Şöyle göstereyim. Ve çekim yapıyorum.
Yani şu anda inanılmaz bir kesinlikle. Devam et.
You were in college working part-time, waiting tables. Left a small town, never looked back. I was a flight risk with the fear of falling, wondering why you bother love with the never. I say, can you believe it? As we're lying on the couch, the moment I could see it, yes, yes, I can see it now. Do you remember we were sitting there by the water? You put your arm around me for the first time. You made a rebel of a careless man's careful daughter. You are the best thing that's ever been mine. You were in college working part-time, waiting tables. Left a small town, never looked back. I was a flight risk.
Evet arkadaşlar, Side'nin tam çıkışında bir vosvos yakaladık. Arkadaşlar muhabbet ediyoruz şu anda. Üstü açık. Arkadaş Manavgat grubundan imiş. Sercan Bey şu anda inceliyor. Motoru yeni yapmış.
You don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were younger. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. But nothing really mattered, I could always count on you. Your touch will leave me breathless, so let me give it back to you. You don't have to wait, you know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were younger. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. But nothing really mattered, I could always count on you. Your touch will leave me breathless, so let me give it back to you. You don't have to wait, You know my name. Sunshine and rain, some things don't change. Thinking about the days we were young, we were younger. Innocent in our ways, we were dumb, we were dumb, girl. When nothing really mattered, I could always count on you. Your touch will leave me breathless, so let me give it back to you.
Evet dostlar, Gülnar'daydık. Akşam kardeşimin yanında. Kardeşimin yanında. Şimdi Antep'e doğru yola çıkıyoruz. Bir şey demek ister misin?
Selamlar. Hepinizi seviyorum.
<laughs> Hepimizi seviyoruz.
Vosvikçiler.
Hadi görüşürüz.
Hepiniz.
Eyvallah.